Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni dergi resmi paylaşıyorum ve ünlü oyuncular olan Can Yaman ve Demet Özdemir'den yepyeni proje geliyor ve herkes bu projede yer almak için çok sevinçli ve Can Yaman ve Demet Özdemir'in Erkenci Kuş dizisi İtalya'da yeniden yayınlanıyor ve ilk bölümleriyle seyredemeyen ve yeniden seyretmek isteyen arkadaşlar için yeniden dizimiz başlıyor. Erkenci Kuş dizisi başlıyor ve onu da söyleyeyim ki Demet Özdemir ve Can Yaman yeni kapak resmi oldu ve herkes tarafından bu dergi çok beğenildi ve çok sevildi. Umarım herkes de Can Yaman ve Demet Özdemir'i sever ve biliyorsunuz Ramazan Bayramı ve Demet Özdemir de Can Yaman da bayramlarını kutladı herkesin ve bu karantina durumu bitmesini istiyor ikisi de ve çok bu bayram olduğu için çok sevinçli ve herkese nice bayramlara söylüyor. İyi ki bu bayram iyi ki çok güzel oldu. Yeni videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar.